Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim arkadaşlar. Kalktım. Bakalım eşim bugün ne yapıyor? Şöyle bir bakayım dedim. Bugün biraz tembellik ettim arkadaşlar. Geç kaldım ama kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Kurumuş. Böyle yaşlanmış.
Kurumuş.
Artık kendi kuruyor. Biraz daha bekleriz dedim ama pek girmeden de dedim çamur çaylak olmadan şöyle bir düzene sokalım burayı.
İyice eline batmadan değil mi? Şu çiçeklerimiz kötü olmadan dedin herhalde.
Hı hı, aynen.
Şu çiçekler arkadaşlar.
Bak senin sarmaşıkları görüyor musun? Tavuşları buralarda.
Aa, sarmaşıklar nasıl gelmiş oralara.
Ya. Evet.
Şunun tohumundan alabilirsen.
Bunu yolmadım.
He?
Bunu yolmadım, duruyor, kıyamadım çünkü.
Ali kıyıda.
Yok, dursun.
Nasıl diyeyim bakayım mı?
İyice işlenmemiş onun için.
Ha, o ayrı bir şey ya.
Şunu.
Güzel.
Hepsi ayrı bir güzel Hatice Hanım.
Onun varsa bir iki tane alalım dökülmeden. Olur mu?
Tamam.
Çünkü onlar kaylan kendi dökülen o kendi zaten biter oraya öyle. Onlar baya baya bir dökülme yapmıştır oralara.
İçlerinde kuruyanlar var. Kuruduğundan dolayı.
Şu çiçeklerimizin kenarlarını da açalım. Dediğin gibi sarmaşık ta buraya gelmiş lan. Arkadaşlar sarmaşık ta buradan çiçekler.
Ama bunu şu Bilal çok güzel yiyor biliyor musun?
Gerçek mi diyorsun?
Vallahi.
Ay öyle delim o zaman.
Bir bak yedilerse biraz götürür.
Daha da var. İyi ya şey şurada bir tane de şey vardı.
Neyi?
Gördün müydü? Ayva ayva.
Ayvayı gördüm duruyor.
Ha, ayva vardı orada bir tane. Bitmişti. Duman. Duman ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum? He? Ne?
Akşam şeylerin, deponun kapısını sen mi örtün?
Ne?
Benim çalışma atölyesinin kapısını sen mi örtün?
Bilmiyorum ne oldu?
Kedileri içeride koymuşum. İki tane yavru kedi.
Bilmiyorum ki. Ne yapmışlar? Ortalığı duman mı etmişler?
Duman ettikleri gibi pislemişler. Ya.
Ben belki de görmemişimdir. Duman niye sahip çıkmadın? Babayın otolyesine. Niye koydun oğlum başkalarını? Hiç duymuyor Duman. Sana şimdiki hal kolay gelsin Ali'ciğim.
Sağ ol Hatice Hanım.
Hava da maşallah bugün gene pek güzel.
Buradan ses geliyor. Bakalım babam ne yapıyor gene. Tavuklara gene bir şeyler yapıyor ama ne yapıyor? Kızım.
Tavukların bir baksana, hepsi birbirine girmiş.
Niye?
Yumurtlayacak şey için bak. Tavukları bir çek, tavukları içeri.
Abo. Ne oldu?
Sıraya geçmişler.
Arkadaşlar. Bu burada yumurtluyor. Sabahtan beri yumurtlamak için burada yatıyor. Sen sana diyor sana. Şşş. Kız. Yumurtla hadi. Bu ayrı burada. Bu da ona kızıyor. Kavga ediyorlar. Bu da alta yatmış burada. Abo! <laughs> Baba altlarında bir tane daha varmış.
He.
<laughs>
Dövüşüyorlar değil mi?
Baba 3 tanesi bir olluğa girdi. Çok mu geldi? Hadi.
Ne kızım?
Hayvanları iyice kapatıyor.
Kapatmıyorum kızım. Şuralara yumurta yumurtlamalar için şey yapıyorum. Hem de cereyan yapmasın, üşümesin diye.
Aa, mantıklı.
Tamam.
Kavgalarını duyuyor mu?
Kavga diyorlar.
<laughs> Arkadaşlar babam şöyle tahta parçalarını sağını solunu kapatıyor.
Kapatmak zorundayım kızım. Güzelce.
Hem de üşümezler diyor.
Hı hı. Şimdi bir tane şöyle
Bence şu köşeyi şöyle yap bu kez de.
yumurtalık koyayım.
Şöyle karşılıklı yap.
Neyi?
Şöyle şu köşeyi yap.
Evet, birisini buraya yapacağım zaten. Hı.
Arkadaşlar işte böyle parçaları değerlendiriyoruz. Değil mi baba?
Evet arkadaşlar, çöpten bazen çöplere bakıyorum. Böyle işe yararları seçiyorum.
Kenarları zaten koyunca babam <laughs> dayanamıyor. Evet.
Şimdi bir tane de böyle yapmam lazım ki taşıyıcı olsun.
Ulan bunlar horoz.
Hı?
Bunların ikisi de horoz.
Ee.
İkisi iyi anlaşıyor.
Çiviyi niye yamulttun baba?
Çivi kendi büküldü. Hı. Taşıyıcı olarak duracak kızım.
Bir tane daha çakman lazım.
Şimdi bunun üstüne kasa koymam lazım.
Bir tane daha çakman lazım. Ki çünkü şuradaki çivi çıktı.
Hı. Daha güzel oldu.
Şuraya bir kere daha vur bence. Şuraya şuraya. Ortaya.
Şöyle bir şey daha yapmam lazım ki.
Arkadaşlar babam yumurtalı yapsın bakalım nasıl yapacak.
Merak ettin değil mi?
Evet. Etmez olur musun babacığım?
Aa, yanlış vida kutusunu getirmişim ben de.
Yerdeki?
Hı.
Şaka çıkacak kavgaya bakın. Yer yok yer. Hepsi yatıyor. Odaki zaten. Geç kızım geç. Geç kızım. Geç hadi şuraya geç. Yürü. Yürü kızım. Sen hasta mı oldun? Geç kızım şuraya geç. Geç kızım. Atla şunların üstüne atla geç. Yumurtlamışsın işte, kalk hadi kalk git git.
O yumurtlamamıştır, elleme.
Yumurtlamış siyah olan. Orada yumurta yoktu. Bu. Arkadaşlar bu böyle kuma eşlenmeyi pek seviyor bu kız. Bu ayağın arkasında hayvanlar var. Arkadaşlar babam şu an böyle yaptı.
Buraya holluk yaptım kocaman. Yumurta yumurtlamaları için.
Değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar hollukları yetersiz geliyor. Değil mi?
Daha ne girip yumurtlarsalar bitti.
İçine saman koyarsan bir tane de yalancık yumurta koyarsan yumurtlarlar bence.
Hı?
Yumurtlarlar. Olmuş. Beğenmiş.
<laughs> Şimdi adada bak ablası. Ablası şimdi adada bak. Değil mi kız? Koca kız. Sen buraya nasıl çıkacaksın peki?
İnecek mi bakalım?
Hı?
İnecek mi? Ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Tipe bak.
Bana hiç mazlum değil. Hep benden kaçıyor.
Dur ablası. Şimdi şuraya böyle yapacağız ya bunların buraya çıkması için.
Evet.
Şöyle. Hı.
Baba.
Gel. İneceğim mi? Dur ablası. Dur atlama kızım gel. Gel bakayım sen. Kibarcık gel. Şuradan arayayım hadi. Hı. Hı. Gördün mü? <laughs>
Hadi diğer taraftan ağrı yap ya.
Böyle yapayım değil mi?
Ya da şu köşeden yap, şu köşeden çıksınlar baba.
Hı.
Şu köşeden yap, bu yolu kullanmıyoruz.
Dur. Aklıma farklı fikir geldi.
Tam dipten mi yapacaksın?
Şimdi şöyle bir tane yapayım.
Evet.
Şöyle.
Bizim dumana bak duman. <laughs> Pis, pis. Duman sen de mi toprakta haleniyorsun oğlum? Bunlar var ya pek tatlı hepsi. Arkadaşlar babam tavuklarla oynuyor bugün.
Bugün işimiz bu. Ne yapalım?
Bugün işimiz bu. Cırtlama cırtlama kızım cırtlama.
Tamam oğlum.